Sevgili dostum, belki çok iyi niyetlisin. Belki çok kibar bir insansın. Etrafındaki insanlara yardımcı olmak için sürekli çırpınıyorsun. Ama buna rağmen hak ettiğin saygıyı görmediğini düşünüyor musun? Evet, bu çok yaygın bir durum. Kibar insanların, ince ruhlu insanların en büyük sıkıntısı da işte budur. Maalesef günümüz dünyasında iyi niyetli davranışlar çoğu zaman yanlış yorumlanıyor. Sen içtenlikle yardım etmek istiyorsun. Ama dışarıdan bakan biri bunu eziklik olarak görebiliyor. Bugün sana bu yanlış yorumlanan davranışlardan bahsedeceğim. Ve nasıl daha saygın bir duruş sergileyebileceğini anlatacağım. Hazırsan başlayalım. bir. Gereksiz özür dilemek. Belki kimseyi kırmak istemiyorsun. Belki en küçük rahatsızlıkta bile hemen özür dilerim diyorsun. Ama gün içinde yirmi otuz kez özür dilersen bu artık samimiyet değil, zayıflık gibi görünüyor. Sanki üzerinde rahatsız ettiysem özür dilerim yazan bir levha taşıyormuşsun gibi. Gerçekten kötü bir şey yapmadıysan, birine zarar vermediysen, gereksiz yere özür dileme. Çünkü her gereksiz özür, senin saygınlığından küçük bir parça koparır. Ve insanlar seni kendine güveni olmayan biri gibi görmeye başlar. iki. Fazla açıklama yapmak. Birine bir şey anlatıyorsun. Normalde üç dört cümlede özetlemen yeterli. Ama sen otuz kırk cümleye uzatıyorsun. Ne oluyor biliyor musun? Karşı taraf senin iş bilmediğini, kendine güvenmediğini düşünüyor. İş hayatında da okulda da bu çok önemlidir. Fazla konuşmak çoğu zaman ikna değil, zayıflık göstergesidir. Çünkü insanların zihninde şöyle bir mekanizma çalışır. Eğer bu kadar çok açıklıyorsa, demek ki kendisi bile inanmıyor. O yüzden dostum, gereksiz sözcükleri azalt. Net ve anlaşılır konuş. Bu saygınlığını artıracaktır. üç. Fedakarlığın sınırlarını bilmemek. Fedakarlık çok güzel bir erdemdir. Ama herkese karşı sınırsız fedakarlık yaptığında bu sana zarar verir. Çünkü insanlar şöyle düşünür. Bu kadar çok veriyorsa demek ki daha fazlası da vardır. Sen içinden koparıp verdiğin kıymetli şeyleri onlar bir çakıl taşı gibi görebilir. Bu yüzden hak edene fedakarlık yap. Seni kullanan, seni değersiz gören insanlara değil. dört. Övgüyü kabul edememek. Birisi sana güzel bir şey söylediğinde ne yapıyorsun? Saçın çok güzel olmuş. Sen hemen, "Ah, öylesine yaptırdım." Üzerindeki kıyafet çok şık. Sen, "Yok canım, pazardan aldım."
Aslında mütevazı davranmaya çalışıyorsun. Ama bu tavır dışarıdan farklı görünüyor. Bir süre sonra insanlar gerçekten övgüyü hak etmediğini düşünmeye başlıyor. Unutma, biri seni övdüğünde teşekkür etmek yeterlidir. Övgüyü küçümsemek değil, kabul etmek saygınlık kazandırır. beş. Sürekli birine ihtiyaç duymak. Bazı insanlar tek başına hareket etmek istemez. Hastaneye gidecektir, yanında biri olsun ister. Sinemaya gidecektir, kuaföre gidecektir, iş başvurusu yapacaktır, hep yanında biri olsun ister. Elbette bazen yalnız kalmak istememek doğaldır. Ama sürekli başkalarına bağımlıysan, insanlar seni olgunlaşmamış biri gibi görür. Güçlü görünmenin en önemli şartı, tek başına da ayakta durabilmektir. altı. Sürekli şikayet etmek. Hayatındaki her şeyi dert ediyorsun. İşinden, eşinden, sevgilinden, parasızlıktan, sıkıntılardan sürekli yakınıyorsun. Elbette dertleşmek normaldir. Ama tek gündemin şikayet olursa, insanlar senden uzaklaşır. Çünkü sürekli mızmızlanan biri, çevresinde saygı uyandırmaz. yedi. İlişkilerde aşırı bağımlılık. Romantik ilişkilerde birini hayatının merkezine koyuyorsun. Biri hayatıma girerse tamamlanacağım diye düşünüyorsun. Ama bu gerçekçi değildir. Sen tek başına da bir bireysin. Başkasına bağımlıysan bu bağımlılık önce seni yorar, sonra karşı tarafı boğar. İnsan kendi varlığını kabul etmeli. Sevgi elbette ruhumuzu zenginleştirir. Ama vazgeçilmez olan sensin, senin bireyliğin. sekiz. Eleştiriye aşırı tepki vermek. Ne kadar başarılı olursan ol, eleştirileceksin. Bu kaçınılmazdır. Ama sen her eleştiriye cevap yetiştirmeye çalışırsan, kendi seviyeni düşürürsün. Bazen susmak, bazen olgunlukla karşılamak en büyük güçtür. Unutma, her söze cevap vermek zorunda değilsin. Doğru eleştirileri dikkate al ama önemsiz laflara takılma. dokuz. Sürekli onay aramak. Hayatındaki her adımda başkalarının onayına ihtiyaç duyuyorsun. Ayakkabı alacaksın, başkasına soruyorsun. Basit bir karar vereceksin, yine başkasına soruyorsun. Bunu yaptığında insanlar şöyle düşünüyor: Bu kişi tek başına karar veremiyor ve saygınlığın azalıyor. Evet, bazen onay almak doğaldır. Ama her konuda bağımlı hale gelirsen bu sana zarar verir. Kendi başına da karar almayı öğrenmelisin. Kapanış. Sevgili dostum, İyi niyetli olmak, kibar olmak harika bir şeydir. Ama bunları nasıl yansıttığın çok önemlidir. Gereksiz özürler, fazla açıklamalar, sınırsız fedakarlık, övgüyü küçümsemek, bunlar seni zayıf gösterir. Unutma, sen bir bireysin. Tek başına da güçlü, değerli ve saygınsın. İyiliğini koru. Ama saygınlığını da korumayı unutma. Peki sen günlük hayatında bu davranışlardan hangilerini yaşıyorsun? Bunları bizimle yorumlarda paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.